Kutulardan gelmişti. Şeytan. Buradan tıklıyorsunuz. Meleğe tıklıyorsunuz mesela. Melek hediyesinden bir tane ücretsiz alabiliyorsunuz. Şeytana tıklıyorsunuz ve şeytan 2 saat 30 dakika sonra benim şeytan olma sürem bitiyor.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Bu sefer ne olacağını bilmiyorum. O zaman göreceğiz. Zar mı atacak yani? Şeytan melek mi verecek belli değil ya da komple gidecek mi bilmiyoruz yani. Belki de direkt melek verebilir veya tekrar şeytan da verebilir. Onu bilmiyoruz şimdi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gördüğünüz gibi bu arada burada seçili. Bunların özellikleri ayrı ayrı. Düşman yok ettiğinde bir geç küpü belirir. Ama hala anlayamadım. Ne demek istiyor? Onu bulamadım. Biliyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Ben tam olarak onu anlayamadım ve karşıma bir şey çıkmadı yani. Şimdi hemen buradan fark ettiyseniz haritalara baktığınız zaman bu sağ alt tarafında haritanın işaretleri var. Şeytan veya melek işaretleri var.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
De var. Ruh toplayıcı, ruh savaşlarında da var. Hesaplamada var. Hesaplaşmada var. Bunlar da var. Başkasında var mı? Soygunda var mesela. Bunlar da var. Bunlar da herhalde özelliğimizi mi kullanabiliyoruz ne? Ve yarışma. Melekler şeytanlara karşı yarışması. Üçlü hesaplaşmayla bolluk ve kıtlık yarışması yapıyoruz ve burada sıralamaya gerekiyor. Bilmiyorum ne veriyor. 17 tane hediyeden mi verecek? Bitince göreceğiz. 22 saat 28 dakika içinde artı 5 tane de şey verecekmiş. Tekrardan kupon verecekmiş ki oyunu oynayabilelim diye. Ruh savaşlarına girelim. Bir ruh savaş bakalım şimdi göreceğiz. Geldiyse altta yorumlara yazın. Soygun tarzı. Soygun tarzıymış bak. Size ne geldiyse yazın yorumlara. Anana Emz git lan buradan, ölüyordum vallahi. La öldüm lan. Ruhlar çağrıldı. Eyvah eyvah, ne oluyor lan? Hayda. Hocam, hocam biz ultimizi burada kullanalım. Tak diye böyle kullanalım. Canımızı dolduralım. Canımız dolmuyor. Ananı avradını ya. Canımız dolmuyor. Ems selametle git. Ems. Bir daha vursaydım belki ikisini de öldürebilecektim ama ölmediler. Namussuzlar sizi. Ems yürü git. Ems. Ems yürü git. Eyvah. Oo, ruhlar geldi vallahi. Ruh. Ruh baskın oldu arkadaşlar. Ananı bacını. Aa, ağzımızı ettiler vallahi billahi ağzımızı ettiler. Aa, arkadaşlar bir şey yapmamız lazım artık. 17.000 canımız kaldı ya lütfen. Allah Allah. Al onu. Tekrar çıkacak. Al onu da. Buradan alıyorum ve hemen getiriyorum. Tak bu da gitti. Verdik mi? Vermişiz. Kaç tane de veriyorsun oğlum sen? 5 tane verdik işte. Ruh çağır artık. Son savaşa 2-1. Ha, ruhlar çağrıldı. Allah. Karşı tarafta da ruhlar var. Oğlum bu nasıl oyun lan? Hadi arkadaşlar haydi haydi. Ölün lan. Aa vuramıyorum. Aa vuramıyorum. Bir buna da bakalım. Ruh toplayıcı nasıl bir oyunmuş? Nasıl bir haritaymış? Belki buna başka bir karakter de deneyeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bak görüyor musunuz kafa taslarını? Bak kafa taslarını. Kıfı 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 kıfı.
Hana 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 Allah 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 Allah. Ruh toplayıcı ne? Öldürdükçe ruh mu topluyoruz? Anlamadım. Acaba öyle mi lan? Aa bak beni öldürdüler. Aa kazandık. Öldürdükçe aa evet tabii kaç tane öldürürsek bak 3 5 6. Aa evet. Kaç kişi öldürürsek o kadar ruh topluyoruz. Anladım. Güzelmiş. Güzelmiş. Aha. Haydi bakalım. Güzel bir şey versin. Basılı tutuyoruz böyle. Gözünden ateş çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve bakalım hadi bismillah. Hadi güzel bir şey ver. Ne veriyorsun? Lan. Ne bu? Şeytan Emz geldi lan.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ananı bacını yedi ceddini silah. Oy. Oy. Ne özellik veriyorsun? Oy. Kaos oluşumu. Bir düşman yok ettiğinde küçük iblisler çağırır. Oo. Takımında şeytan takım arkadaşları varsa daha fazla iblis çağırmanı sağlarlar. Seç. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Bu ne lan? Oy. Çok seksi duruyor şu an. Ananı. Evet arkadaşlar, bununla videomuzu bitirelim. Başka video, bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Brawl Stars'ta kalmayı unutmayın.